Evet, maceramıza devam ediyoruz. Şimdi genel anlamda anladığımız kadarıyla biz eski bir suçlu arkadaş... Ne oluyor lan? Niye öldürdünüz lan adamı? <laughs> Gözümüzün önünde bir infaz gerçekleşti. Evet, güzel bir ofis bizim için. Ağrı kesicilerle maça çıktı Max Payne.
Mac, you heard him. He's coming for you.
Sizin için köylüyorum bebeğim. Evet, şu kaydı bir dinleyelim.
Mac, these white guys are really loud. You should have no trouble taking them.
Oğlum bir şey dinlerken adama ateş etmek ne demek lan? Burada bir plan var. Bir dakika, ne oluyor? Ya burası gerçek bir cendereymiş bu arada. Basamakları teker teker tırmanalım. Mike the Copper. Bak ne kadar beyefendiler görüyor musunuz? Sıra beklediler birbirlerine. Diğerinin atışı bitti, sonra diğeri sıktı. Abi işte gentleman.
You Max Payne, Vladimir's friend. You are the sheriff. How about making me your deputy? Let's ride. I'll watch your back.
Artık bir fedaimiz var. Adam burada kıyım gerçekleştirmiş.
Yes.
Ne oluyor?
Got some heavy shit here.
Selamun aleyküm. Bir tane de sana.
Someone must have heard the gunfire. Logic was such a liar.
Abi bu ne? İlerlememize devam. Kıyım üstüne kıyım gerçekleştiriyoruz.
Get there. Up the stairs. Hey, Chip, one of ours, we go dental. Hey, what can... Hey!
Abi oğlum. Çıkma çıkma ya da çık. Çık çık. Ya bu kadar korkak olma. Gir öldür hepsini. Ne oldu lan? Adam öldü ya. Abi birazcık kıyım. Ne oldu lan? Abi ne oluyor lan?
Max, my friend, it was fun for a moment there.
Konuşma lan. Ha oradayım kardeşim aynen. Ne oluyor? Oğlum bizde de pompalı var ha. Nereden sıkıyorsun kral sen? Evet. Abi bu kurşunlar nereden geliyor ya? Aha gördüm. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Dom dom kurşunu değdi. Dom dom kurşunu değdi. Ya ne dayı ya. Sen öl lan. Sen öleceksin ki biz yaşayacağız. Ne oluyor lan?
Vlad wouldn't be able to hold on much longer.
Abi bir geldik kapı duvar. Evet dönelim. Nereden gidiliyor peki? Nereden gidildiğini bulamıyorum. Allah Allah. Buradan geldik. En iyi yol bildiğin yoldur. Ha, tek kapı burası büyük ihtimal buradan açılıyor. Abi. Durun lan. Kendi adamını mı vurdu lan? Enayi. Keriz. Kendi adamını vuran bize neler yapmaz. Aa o ne? Şimdi buraya çok etkili bir giriş yapalım. Bakalım.
Anladın mı? Kardeşim ateş gibisin. Bazı şeyler toplansın. Bakalım bu kapının ardında bizi neler bekliyor. Ölüm bekliyormuş. Ama biz ne yapacağız? Bak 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 bak. Bak bak bak. Niye kimse yok lan ha? Mazın temizlikler yaşanıyor. Abi şimdi bir de yani ben Polat Alemdar mıyım bu? Bu kadar adamın arasında tek başına bakalım burada <laughs> neler oluyor. Böyle etkili bir giriş yapalım mı? Abi hayatımın en hızlı pişman oluşunu yaşadım şu an.
Doing? Kill him! Kill the Russian!
Tamam kardeşim. Zahit bizi. İyi ki kaydetmişiz buradan. Dön.
Doing? Kill him! Kill the Russian!
This is embarrassing.
Nereden sıkıyorsunuz lan?
Shut up!
Come on, Beanie, you're not really
Abi ne oluyor ya? Büyük bir cenderenin ortasında. Ah ya oğlum Şahin göz derlerdi bana. Var mı başka? Abi şu lootları toplasaydık ya.
Die, Russian! Fucking die already!
You're not even trying.
Vladimir. Aynen duvara vur.
Max!
Oh, no, Payne! Not him! Fuck, fuck, fuck! What are you waiting for? Circle around and kill him! Kill the cop!
Abi hayır hayır.
Shut up! Shut up and die, Russian!
Yol kapatıldı. Yol Max Payne tarafından kapatıldı. Ve yolun kontrolü Max Payne'de. Dayan azıcık, ben azıcık loot yapayım, geliyorum hemen.
Payne!
Efendim canım. Git lan buradan. Hadi.
You fucking pay for this, Russian!
Bunu ödeyeceksin Rus.
You fucking pay!
Tamam kardeşim.
My hero!
Kahramanım.
You saved my life!
Eyvallah eyvallah.
I could kiss you.
Bir tık ılıklık var.
Everyone he sees is competition on the black market gun trade.
Kara borsasıyla ticaretinde kendine rakip olarak gördüğü herkese ortadan kaldırıyor.
The mafia underboss has made a deal with someone powerful.
Mafyanın alt patronu güçlü bir adamla anlaşmayı.
<laughs> Pretend I'm on duty.
Görevdeyim gibi davranalım.
Home, sweet home.
Evim güzel evim.
Something in the night.
Tamam kardeşim hadi. Uzun zamandan beri uyumamıştım.
Those time. When I did, dreams were nightmares.
Uyuduğumda ise rüyalarım birer kabus oluyordu.
I was trapped I forget.
Televizyona bak ya, bize şekil yapıyor. Oğlum ne olsun istiyorsun ya?
Çok şeyimdir, disiplinliyimdir.
My trouble was beyond hero. He was the devil incarnate, a fallen angel.
The flesh of fallen angels.
He was a serial killer. He had framed me for his murders. I was hiding in a cheap motel.
Abi rüya mı ya? Ne oluyor lan? Birisi kapının altından bir not göndermişti.
It was a clue.
Hayra çıksın ya. Rüyaya bak. Daha çok böyle bir madde etkisindeymişim gibi ama olsun.
Max.
Efendim canım.
Max.
Ne oluyor? Abi yatır var. Abi bu ne? Oh, ne?
Max. Sorry I woke you. Shh. It's a secret. You must tell no one. Max. You better answer that. Max. Max.
Telefon nerede ya?
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right.
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know. You must run.
Max Payne! Drop your weapons and come out with your hands above your head! We are gonna shoot! Bring 'em down.
Deli yaptım.
Drop your weapon.
Ölün lan.
My hero.
Awake.
Ama aslında artık uyanıksındır.
To a knock at my door.
Birisinin kapımı çalmasıyla uyandım Mona.
Mona.
Max, I'm not here to kill you. Aren't you going to ask me in? You are in danger. Both of us are. There's a contract out on us.
There's no us in this. You're a murder suspect. I should take you in. I was hiding behind the badge. The real thing is never what you think it will be.
Gerçek asla olmasını beklediğim gibi. Ne oluyor? Tezgah.
This was a mistake.
Wait, Mona! Find out what was going on.
Abi keskin nişancı var. Sniper var.
Sniper var.
Hadi kardeşim. Bakalım evde toplanacak. Ne oluyor lan? Evde toplanacak bir şey yok mu? Ha, cephanemiz doluymuş zaten. Ona gitme.
Something was barring the door from the other side.
I've called the police. They're coming to take you away.
Ne diyorsun lan?
Oh, no, you won't. Get out! Get out! No one's driving me out of my home.
Teyze.
Careful with that gun, lady.
The detective from 304? <gasps> I have another gun like this if you need it.
Var var, ver silah ver.
Why, he gave me no choice.
Ya konuşma ya. Abi çıkan çatışmada ablayla adam birbirini vurmuş. Ben de polis olarak olay yerine geldiğim için görüyorum ki bu cinayet böyle kayıtlara geçsin. Biz de işimize bakalım. Hatta suçlu öyle ki gelmiş evi de taramış. Evi var ya ne hale getirmiş evi. Abi bu suçlular gerçekten insan değil yani. Ne oluyor? Al kardeşim. Al kardeşim. Yanın kardeşim. Al kardeşim. Al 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 al.
Evet, içeri girelim. Dayı dışarıda kıyamet kopuyor, sen uyuyor musun? Uyan dayı. Öyle kayıtsız insanlara hiç sevmem. Şey deneyeceğim, bak bak bak.
This is so difficult. My lord, I came to see you.
Uyan lan.
Now that I'm here, I
Ya da uyu. İlelebet.
Kaufman wants us taken care of. Let's just find the guy so we can off him and know what this is? The finale. Die! We've been waiting for this.
Ölürsün işte. Bana bir can bir şey lazım. Hanımefendi lütfen evinizde kalın.
Man coming to see an old lady.
Evet. Büyük bir çatışma sonucu bu adamlar bu vatandaşı acımasızca öldürmüşler. Hiç yakışmıyor. Yukarı mı aşağı mı?
I had found the sniper's hideout. The room was full of surveillance equipment. They had been spying on me for days, weeks, months even. My every action observed, recorded, analyzed. The place was the proof every paranoiac dreams of.
Evet, bizi izliyorlarmış. O ne? Bunun mermisi var mı sağda solda ya?
Thank you for calling Dangerous Liaisons.
I just need...
Honey, this is a phone sex line. All we do is talk.
Right.
Just give me your credit card number and I can listen to you all night.
Sorry.
Evet. Şöyle biraz kontrollerimizi sağlayalım.
Home is where your heart is.
Simple, not like in a movie where the hero gets a chance to disarm the bomb.
Once upon a time, it had been a house in the suburbs.
He opens the door and boom!
Now, nothing was left of it.
<laughs>
I wasn't happy about the way the goons were doing their job.
Tamam kardeşim. Evimizi yaktılar. Artık dönecek bir evimiz de yok. Burada neler varmış ya?
It's not the there.
Beni kızdırmaya başladınız.
Oh my God. Oh my God. Oh my.
Ne oldu lan? Teyze aç aç. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şarjör değiştirirken insan mı vurulur?
It's
Oh my God.
Lan ben seni öldürmedim mi?
Oh my.
Abi kaç kişisiniz lan? Al kardeşim.
fire in the hole!
Hanımefendi çıkabilirsiniz. Tehlike geçti. Abi lanet suçlular kadının evinin kapısını tarmışlar. Ya. Böyle bir şey yok. Onlar olay yeri kayıtlarına geçsin. Kadının evini tararlarken son anda kahraman Max Payne geldi ve suçlulara gerekli cezayı verdi. Ne istediniz masum kadından?
I wasn't going to get through without the code. Behind the door were the suites. They weren't an improvement on the regular apartments.
They're crazy.
Ne oluyor lan?
Want to clean me up?
Neden düşeriz efendi Wayne?
They crazy. Hell, they want to
Abi. Olmuyor ha.
They crazy. Hell,
Ne oluyor lan? Ne oldu oğlum?
They crazy. Hell, they want to clean me out. This is terrible time. The tyranny of cleaning.
Right. Any other way out?
Up the roof, maybe, with the pigeons.
Tamam kardeşim.
You need codes to floor.
Bir şeyler için.
Ed knows it. You know Ed, the janitor. Poor Ed. These crazy cleaners have invaded his turf.
Temizlikçiden şifreyi alalım. Şifreyi aldıktan sonra yolumuza devam edebiliriz.
Night. It's a late goodbye. Hey, hey!
NYPD.
Bana şu 7. katın şifresini ver ya.
I need the code to the second floor door.
Sure, sure. I know it. I know it. Wait, oh yeah. 667.
6, 6, 7.
<laughs> Neighbor of the beast. Get it?
Yeah, I get it.
Evet anladık.
In our headlight.
Polis teşkilatına yardımın için teşekkür ederim Ed. Ama bu şifreyi başkasıyla paylaşmanı göze alamam.
On the
Şerefsiz suçlular, bu hizmetliden ne istediniz? Tamam kardeşim. Bekliyor muydunuz lan bunu? Biz yola revan olalım. Evet. 6 6 7. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayır. Ha, kimse yoktu lan. Seni kim öldürdü ablaşım? O pizzalar yenmiş. Abi suçluluk hayatı zor tabii de intihar etme, dur atma kendini. Abi işte suçluların da duyguları var. Adam intihar edince elden ne gelir, durdurmaya çalıştım. Gördünüz. Ah be. Evet burada kaydalım da biraz geril. Koş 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 koş. Koş koş koş. Buradan oraya mı? Evet. Oh akıyor maşallah akıyor. Dairemdeki patlama bir yangın çıkarmıştı.
The flames couldn't burn away my past.
Alevler geçmişimi yakamazdı.
They only made the shadows behind. I had to get down to the street.
Selam. Kime diyorsun oğlum tek başınasın kilim? Ne oluyor lan, bomba var lan. Aşağı doğru iniyoruz. Ne oldu lan? Kapıyı açtım diye mi?
This is where the fun starts.
Yeah, no sweat. <clears throat> Used to be on a job.
Nasıl polissin lan?
I was a cop like you.
You.
All right, follow my lead.
Beni takip et dayı.
Yeah. I was a cop, cost me my marriage.
Tamam, kısa kes. Oğlum sus lan.
I busted my hump.
Vallahi sıkacağım ha.
Up on the left? Ah, sure. Started hitting the bottle.
Kardeşim millet sesimizi mi duysun istiyorsun? Vallahi kafana sıkacağım ha.
My boss. Well,
Ne oluyor?
Here.
Evet hanımefendi.
Something like that.
Sizin gibi güzel bir...
You could probably get out through the window on the...
Ne oluyor ya? Tamam kardeşim.
I'm Violet.
Violet, baby. <laughs>
Oğlum bak senin harbi kafana sıkacağım.
In your dreams, Juicehead.
Gelin. Onları kendi mahallelerinde sikeceğiz. Siz de ne güzel yardım ettiniz ya.
The gas valve was in the utility room.
Bir tane vardı vallahi ben aldım, sadece bir tane var.
With the gas turned off, the fire on the third floor was no longer a problem.
Çekilir misin? Dayı. Kıpık kıpık. Vallahi seni öldürmemek için zor tutuyorum kendimi ya. Karı nerede? Heh. Bana bakın lan. Bir daha kim bu mahallede temizlik yapar? Kim o Vlad yavşağına selam verir? Arvadınızı Vlad halledecekmiş. Kafasını halleder. Gelin lan. Dayıcım sen çekilir misin? Fazla geride kalmayın. Aklım sizde kalır. Siz ikiniz şu camlara yerleşin.
Hey, you do your thing, then you I'll do mine.
Oğlum. Ulan. Hanımefendiyle konuşurken lafımı bölmeye cüret eden de kim? Hanımefendi, siz burada kalın. Bundan sonrası sizin için çok tehlikeli. Dayı gel lan. Dayı sen gel. Dayı. Ne oluyor? Öyle aslan çocuklar. Ne kavurttu lan, sensin korkak piç. Ne yaşanıyor? Bak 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 bak. Öyle demir eksikliğini gideririm adamın. Buradalar mı? Evet. Neden uçtum bilmiyorum. Düşüyor lan. Ah, geldiler. Durun. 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 Ben barış elçisiyim, durun. Barış elçisiyim diyorum. Kaçmayın lan. Lan yerde bir sürü silah mermi kaldı ya.
It's like a friggin' kindergarten out there.
Evet, evime saldırdılar ya. Öyle bir şey olabilir mi?
What next?
Tamamıyla nefsi müdafaa yaptım amirim yani, yoksa beni biliyorsun.
A kid with a bag full of guns and a head full of video games turns the house into a shed.
Ya en kötüsü ne biliyor musun?
Breaks my heart.
Hadi bizim belimizde silah vardı amirim. Biz kendimizi korurduk ama o apartmandaki siviller. O siviller neden öldü?
You should do. You need to do your job, Payne, to protect and serve as a night.
Onları niçin öldürdüler? Onlar ölmemeliydi şef.
What the hell's that?
Onlar ölmemeliydi.
With it.
Beni vursalardı keşke.
I had my doubts about the cleaner spying
Ama o kırmızılı Mavili giyen kadından ne istediler?
According to the mob captain Gognitti,
Ah, onlar iyi sivillerdi. Onları öldürmeleri kanıma çok dokundu.
it seems deal with an unknown third, maybe the cleaners.
Bundan sonra hikayem onların intikamı.
I don't know.
O apartmanımdaki sakinlerin intikamı.
Doesn't fit. If it's true, I've been added on Gognitti's list.
Onları öldürmeyeceklerdi şef. Bana engel olma.
And Ventura.
Yapmam gerekeni yapmama izin ver.
I told myself I needed to find out the facts first.
En üzüntüsü de neydi biliyor musun şef? Koltuğunda uyuyan yaşlı bir adama el bombası atmışlar.
What's going on?
What do you mean?
Böyle bir şaka anlayışı olabilir mi?
Don't do anything stupid.
İnsan hayatıyla dalga geçilmemeli şef.
Mona's place was a closed-down funhouse based on a 90s TV show.
Evet, hikayemize tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Apartmanımızda ölen masum sivillerin intikamını almak için yola çıktı. Bizim hayatımız önemli değildi. Ama onlar değerli vatandaşlardı, anlıyor musun? Bu intikam yolculuğunda sen de bize katıl dostum, lanet olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere bebeğim. Kendinize dikkat edin.